Selamün aleyküm canlar. Herkesin bayramı mübarek olsun. Herkeslere iyi akşamlar olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Rabbim iyilikler, sağlıklar, güzellikler versin arkadaşlar. <clears throat> Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün bayramın birinci günü. Akşam, yani bayramın birinci günü bitmek üzere. İnşallah bayramınız iyi geçmiştir. Rabbim kurban olduğum Allah'ım kazasız, belasız, sıkıntısız, dertsiz, hastalıksız birinci gününüz iyi geçmiştir inşallah. İki günümüz daha var. İnşallah Rabbim onları da sağlıkla, sıhhatle geçirmeyi, eşimizden, dostumuzdan geçirmeyi nasip eylesin. Evet canlar. Biz bugün öğlen evden çıktık. Daha yeni geldik eve arkadaşlar. Bugün bayram malum. Öğlen işte sabah sabah kahvaltıya çocuklar geldiler, kızlar geldiler kocalarıyla beraber. Kahvaltı ettik. Ondan sonra işte öğlen dediğin işte ben hayvanın yanına girdim. Ona çoluğun çocuğunu giydirdiler, ettiler. Evden çıktık, gelinin anasına gittik. Oradan neyse oradan bayramlaştık. Ettik yani yemek falan yedik. Oradan gelinin kızın görümcesi var. Bir, bir buçuk saat şeyde, cuma deriz biz orada. Oraya gittik. Oradan kendi görümcelerime iki tane kendi görümcelerime çıktık. Bir saat, yarım saat birinde oturduk. Yarım saat, bir saat birinde oturduk. Birinde çay içtik, gene birinde yemek yedik. Bizim buranın bayramı şimdi üç gün, üç gün bayram. Yani üç gün bayram bizde bizde değil. Mesela bugün birinci bayram, köy, köyde üç mahalle, üç mahalle. Bir gün birinde çıkarılıyor bayram. İkinci günü bir yerde çıkarılıyor mahallenin. Üçüncü günü bir yerde. Bugün nasip olursa bayram, şey, yarın nasip olursa bayram bizde. Yani bizim bizim mahallede. Mesela biz bugün öğlen dediğin hazırlandık, giyindik, kuşandık. Eşimizi, dostumuzu gideceğimiz yerlere gittik. Yani biz kapımızı kilitledik bugün, yani evde kimse yoktu. Eşimize, dostumuza gittik. Yarın da mesela yarın da şimdi ben e, hazırlık yapacağım. Yarın da ben eşimi, dostumu, hani misafirlerimi ben ağırlayacağım. Yarın bayram bende olduğunu biliyor herkes. Yarın da yani ben ben misal bayram çıkaracağım. Mesela ben derken yani bizim bu mahalle. O yüzden şimdi geldik. İnan saat bayağı da geç oldu. Ben hemen geldim, üzerimi hemen değiştirdim. Hemen hayvanlar bağırıyorlardı. Hayvanlara baktım.
Ondan sonra oradan tatlımı yapmaya buraya girdim. Kızlarla gelin de evde lahana aldılardı o günün ma ma şey dürme mancarından. Onu haşlıyorlar, onları saracaklar. Ben de buraya tatlımı yapayım dedim. Ekmek kadayıfı yapacağım arkadaşlar, ekmek tatlısı. Benim bu ekmek tatlım meşhurdur. Daha, yani bundan başka yani bundan yap diyorlar. Bana başka baklava falan yaptırmıyorlar. Bundan istiyorlar. Bundan yaptırıyorlar. Dün gene eşim almış işte bundan. üç kilo şeker koydum. Şekerini kavuruyorum arkadaşlar şimdi. Bakın şöyle yanaştırayım. üç kilo şeker koydum. Şekeri böyle karamel oluncaya kadar böyle yak, kızardı kızardı yakmadan çevir karıştıra karıştıra arkadaşlar böyle ben bunu eritiyorum. Sabah çoluk çocuk, kızlar, damatlar hepsi de kahvaltıya geldiler. Sabah kalktım ben de biraz hamur yoğurdum. Hemen sıcağıyla gözleme yaptım. Kahvaltı koydular. Sıcağıyla gözleme yediler, kahvaltı ettiler. Hamurum fazla yoğurmuştum. Gerisini de hani yarına yaparım diye. Öyle kapattım gittim. Geldim leğen ağzına birlikte olmuş arkadaşlar. Kabaş etmiş, hamurdaşmış. Ağzına birlikte olmuş. Buna şimdi üç kilo şeker koydum. üç kilo şekeri böyle. Bakın. Bunu böyle karamel oluncaya kadar yani şeker eriyor. Eridik, eridikçe hani yakmadan karıştırıyorum. Burada da bak bir buçuk kilo su, ko su koydum. bir buçuk kilo da daha bunda var. üç kilo. Bir yarım litre daha koydum şöyle. Bunlar şimdi bir buçuk kilo. Bundan iki tane koydum arkadaşlar. Bu üçüncünün yarısı yani. Üçüncünün yarısı. Yani üç buçuk kilodan şey üç buçuk kilo. Şimdi o şey ettiğim, e, karamel yaptığım şekeri bunun içine dökeceğim. Ondan sonra erimesini bekleyeceğim. Eriyici, eriteceğim. Acelem olduğu zaman biraz hani aygazın üstüne koyuyorum. Yeniden hani azıcık ısınınca daha çabuk eriyor. Ondan sonra bunu güzelce şöyle bir sudan geçiriyorum. Yani hani yıkamıyorum da şöyle bir sudan geçiriyorum. Bunu böyle koyuyorum. Neyse aşama aşama yaparken gösteririm inşallah. Yani üç kilo şekerim var. üç buçuk kilo da suyum var arkadaşlar bakın.
Üstüne kaymak koydum muydu bol kaymaklı. Çok güzel oluyor arkadaşlar bu. Yani çoğu insan hani bir yerde yendiği zaman bir yerde ye- yemek yemek istemiyor. İnsan bir yerde yendi miydi bir de Ramazan'dan çıkılıyor. Mesela biz hani bugün kaç tane yer gezdik. Bir yerde yemek yediysek bir yerde de çay içtik. Yani İnsan bir yerde yedi miydi hani öbür tarafta yiyemiyor. O yüzden gelinin annesi de yedik. Ondan sonra orada yedik. Bir daha öbür tarafta yemedik. Kızı, kızın görümcesine gittik işte şeye. Cuma'ya. Cuma yani Cuma dediğimiz köy. Oraya. Orada yedik. Ondan sonra görümcemin birinde çay içtik işte. Hani yenmiyor diye koydurmuyoruz. Hani yenip de niye şey olsun, eziyet olsun, ziyan olsun. Yenmiyor diye yedir, koymuyoruz, yedirmiş etmiyoruz, hazırlatmıyoruz. O yüzden hani yemek yemek istemeyen kimisi tatlım varsa diyor, bir tane tatlı alırım diyor. Ben de bundan bir dilim koyuyorum arkadaşlar. Bir de üstüne kaymak koyuyorum. Kaymaktan güzel oluyor. Yani baklavadan falan fazla bizim bunu istiyorlar. Baklava falan hele eşim baklava falan şey etmez. Bunu bunu yaptırır. Yani hani yapıyorum diye de demiyorum ben ben de yani güzel yaparım. Kıvamını güzel tuttururum. Çok yani lokanta usulü çok güzel olur. Bakın arkadaşlar şeker ne hale geldi bakın. Bazen çocuklara ben şimdi bu şekeri böyle azıcık hani şey ettim miydi suyun içine şöyle şey ettim miydi böyle hani şey ettim miydi o zaman aynen hani elmalı şeker şey diyorduk alıyorduk biz. Aynen elmalı şeker gibi şey oluyor şey diyor yeniden kıtır kıtır.
Bakın canlar, bu yeterli bak. Artık fazla buna fazla şey yaparsan yanar. Bu, bu sefer yanık yanık kokar yani. Bunu fazla şey etmeden böyle. Bu yeterli böyle. Bakın suyu koydum. Şimdi bunu böyle böyle gezdiriyorum. Ne kadar ince gezdirirsen o kadar çabuk eriyor. Eğer ben bunu bayrama gitmeden önce böyle hani şeyin içine koysaydım, suyun içine, gelinceye kadar erirdi. O zaman şimdi de yapardım ama yapamadım. İşte çoluk çocuk işte kalabalık kahvaltı mahvaltı ettiler. Ondan sonra işte çamaşırlar vardı. Çamaşırlar falan astım. Anca işte derken hazırlanan hazırlan derken olsun. Şimdi ateşin üstüne azıcık koyarım. Sıcakta daha çabuk eriyor. Suya değdi mi de sertleşiyor. Bunu da tavayı da suyun musluğun altına koydum mu bu eriyor arkadaşlar. Şey diyor yani şeker. Bakın bu böyle. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Şeker gibi. Bazen bunu benim çocuklar küçükken bundan anne azıcık verdi isterlerdi. Böyle başıma gelirlerdi, anne ondan azıcık bize ver diye severler böyle. Azıcık şöyle kıyından kırardım. Eriyor. Bakın suyun rengini görüyorsunuz mu?
Eğer işin, işiniz acele değilse bunu böyle bıraktın mıydı? Eriyor arkadaşlar bu kendiliğinden. Bu, bu şey, bu tabaka böyle çözülüyor, kendinden eriyor. Ama benim şimdi işim acele. Vakit geç oldu. Kızlar da sarma sarıyorlar. Onlar da.
Çok yorulmuş. Ay ne yapıyorsun bu? Meyve sardı sahneye bak.
Hadi bak beğenmezsen sar o zaman valla. Hanım gibi.
Sen turşu yap Yeliz. A aban sarsın onu. Aban el sarsın, sen bana turşu yap.
Daha çıkıyor ama.
O anca doğrayıp olunca da siz de görmeyecek.
Ela gel saralım da ondan sonra uykusu şunu be gel.
Ben onlara oturdum.
Rahat gel uyur sonra. Al kız.
Daha, daha var mı?
Bir sonunu alacağım da onda artık şeyleri var.
Ama buduklarını şey deyin. Şu buduklarını kesin bu ya.
Allah aşkına onu az çok şey pirinç koyma ayağa bak.
Dur şunu saralım da.
Bulgur ne yapayım acaba? Bir de salça koyalım.
Ela bir kısım götürsün, yok yok bulgur götürün pirinç.
Bulgur var mı?
Bir kısım bir ela. Onda var mı?
Gene mi geldin?
E, sen pişiriyor musun?
Daha sen uyumuyor musun sen?
Yok şey ısıtıyor.
He? Sen daha uyumuyor musun? Ah, ah, ah. Ay kafaya bak.
Uzaylı değil ya.
Ceylan çarpmış.
Azıcık da tuz getir tuz.
Aslında onda sarmalık var, onları kesin içine koyun.
He?
He?
Onda sarmalıklar var,
Kızım.
Ne koyalım?
bunları kesin mi?
Elif abla.
Olsun ince ince doğrayın da turşusunu yaparız. Hadi.
Turşuya da hep buzuk olmasın bırak.
Aha, şey olmaz. Olsun kızım yeter be. Yeter.
Sen bunları ne koy dedin?
Yeter yeter.
Ne yeter anne, ne yeter? Bu yeter mi?
Tuz mu koyayım ne diyorsun?
Yok yok şey diyorum ben.
Yo.
Şu daha şurada sarılacak ya. Şurada.
Yo buraya götürüyor, içine salça koyalım.
Bunu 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 sarın canım, bunu sarın da yeter yani.
Yeter tabii, dava ora.
Hı?
Eylül.
Anne sen orada ne yanıyor?
Eylül.
Benim orada tatlım var da şey şekerinin erimesini bekliyor.
Canlar da değil. Canlar. Yeter mi? Onu ve azıcık da su koy. Birazcık.
Niye?
Çünkü su çok yağlı oluyor. Şunun midesini de sıcak su azıcık. Böyle iki yemek kaşığı falan. Şeker koymuyor mu Ela?
Koyuyor.
Zeynep bizim hep
Evet canlar bakın. Şeker eridi, eridi. Şeker eriyince bakın hiç yani şey kıpkırmızı oldu şeyin, suyun rengi. Şimdi bak şeker suyun bunun içine bunu bak koyuyorum. Bu şimdi tabak ne kadar büyük olursa o kadar büyüyor arkadaşlar bu. Yani ne kadar geniş olursa tabak o kadar o kadar genişliyor yani. Şimdi artık bunu altı yanıyor. Böyle suyundan alıp alıp üstüne ta ki bu böyle yani geniş büyüyünceye kadar, her tarafı tadını alıp yumuşayıncaya kadar. Bu bereketli oluyor arkadaşlar. Bu mesela bu, bu şimdi kocaman bir, bir te, şey mesela tabak ne kadar büyük olursa o kadarı yani genişliyor. Hem de bu iki kat. İki kat mesela katın biriyle bir tepsi şey oluyor. Bir, biriyle de bir tepsi oluyor. Yani bu bereketli oluyor. Kızlar da sarma sarıyorlar gelinle beraber evde. Yapraklarımız kalmadı. Yapraklar bitti. Dün pazardan şey aldılar. Lahana dürmesi aldılar. Dürme mancar. Onda dün saracaklardı. Saracaktık dün. Ama hani şeye bağ yaprağına benzemiyor şey. E, dürme mancarı bağ yaprağına benzemiyor. Hani hemen şeyi veriyor, bozuluveriyor. O yüzden yarın dediler, bayramdan geldikten sonra dediler, ben, biz sararız anne dediler. Ya değilse ben bugüne sarmamı bırakmıyordum arkadaşlar. Ben Arife günden bağ yaprağını mesela sarıyorduk. Yani işimizi arkamıza atıyorduk, elimiz ayağımız dolaşmıyordu. Bağ yaprakları bitince artık mancar sararız dediler. Bakın yumuşadıkça, tadını aldıkça içine büyüyor. Hem yumuşuyor.
Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha da daha da büyür yani bu. Ben bunu şimdi şöyle bir böyle ortadan, bir de böyle ortadan dörde bölüyor. Bakın. O zaman araları da daha güzel oluyor. Bakın arkadaşlar. Kocaman oldu. Tavanın büyüklüğünce oldu. Daha tava daha büyük olsa yani daha daha da büyür yani.
Bu tavayı ben hususi bu tatlı için şey yapıyorum. Yani tatlıdan başka şey kullanmıyorum. Sadece bundan tatlı yapıyorum. Ama hani buna küçük geliyor aslında. Biraz daha büyük olsa. Bunların küçükleri var biraz. Ona o bunun bunun büyüklüğünce oluyor. Bu bu büyük boy olduğu için buna dar geliyor biraz ama olsun, kalın oluyor biraz. Onu da ben şöyle iki, iki kat olduğu için tek kat tek kat koyuyorum tabaklara. Bakın canlar. Şimdi ben bunu kısık ateşe alacağım artık. Bu kendi halinde böyle tadını ala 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 ala. Artık büyük ateşten küçük ateşe, kısık ateşe alacağım. Burada da bir yandan gözlememi yapacağım. Çünkü yarın sabah kalkınca işim çok. Evet canlar. Gözlememi yaptım bakın. Bunu kapaklı <clears throat> leğene koyacağım. Sabaha kadar sabahleyin artık keserim. Bu bakın bu hazır. Tatlımı da yaptım arkadaşlar. Sabaha kadar bu da soğuyacak. Çünkü bunu <clears throat> bu üstü, bunu altından kestiğim üstünü şöyle çevirdiğim zaman daha kırmızı oluyor. Bu da hazır. Bu da sabaha kadar soğur. Sabahleyin artık <clears throat> etim kalıyor. Sarmayı da sardılar kızlar. Sabahleyin de sarmayı korum. Eti korum. Çorba yaparım. Yoğurtlu makarna yaparım. Ee, kızlar şeyin, lahananın içindeki şeyleri sert yerinden onu haşladılar. Turşu yaptılar arkadaşlar. Ondan turşu korum. Evet canlar. Bugünkü işimiz bu kadar. Yarın inşallah görüşürüz. Yarın ikinci bayram. Hayırlısıyla Allah nasip ederse yarın sabah yine erken kalkıp hazırlık yapmam lazım. Çünkü yarın bayram bizde. Misafirlerim, eşim, dostum yarın yani hani mübarek bayramın ikinci günü yarın ben de. Buyurun herkes buyursun. Herkes, herkes davetlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayırlı geceler olsun. Hayırlı Ramazan bayramlar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yarınki videomda görüşmek üzere. Abonelerinizi, yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun.